Alçakların alçağı. Ey yüce Sezar! Ne acı bir yüz karası bu be.
Hep benim yerimde olmak istediğini biliyorum. Ama o gün bugün değil. Defol git şimdi buradan.
Ne yapmak gerek peki? Hı? Sağlam bir dayı bulup çatmak sırnaşık gibi. Bir ağaç gövdesine dolanan sarmaşık gibi yerden etekleyerek veli nimet saymak. Hı? Kudretle davranmayıp hileyle tırmanmak mı? Ha? İstemem. Eksik olsun.
Arzularımızın
Ricaya mı gitmeli? Kapı kapı dolaşıp pabuç mu eskitmeli? Yoksa sürünmekten nasır mı tutsun dizlerim? Veyahut birilerinin önünde eğilmekten mi ağrısın öten berim? İstemem. Eksik olsun.